Pingim. Şimdi bak Oğuzhan. Bu arkadaşlar bu sisten anda ben saklanacağım. Oğuzhan'ın da 5 dakika süresi var. Beni bulması lazım yani saklambaç modu gibi bir şey burası. Sen silahları al, ben pusmaya gidiyorum.
Tamam arkadaşlar bu arada aslında bu kapışma yeri.
Hı hı.
Fakat böyle bir şey yaparak sanki şey yaptık.
Hı hı.
Ben silahları aldım, bekliyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar saklambaç modu yapmamızı istiyorsanız bu videoya 10 like gelsin mi?
Oha 10 çok.
Ama saklambaç modu.
5.
6 lan, ben yükselttim hadi.
Tamam hadi Oğuzhan'ın şerefine bir 6 like gelir arkadaşlar. Dur şu an gidiyorum saklanacağım yere.
Tamam. Çok çok sinsi bir şey gözüküyor.
Tamam. Gel başlatacağım. Başlattım.
Başlat.
Başlattım. Hadi bakalım. İşte biraz
bırak daha zor olsun.
Tamam. Şöyle işte bekliyoruz. Keşke bak saklanan kişi görebilse çok iyi olmaz mı?
Çok iyi olur da işte öyle bir şey yapma lüksümüz yok. Nasıl olduğunu bilmiyoruz.
Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Oğuzhan bizi bulmasını bekliyoruz. Şu an 4 dakika.
Saklansan da göremem var ya.
<laughs> Zaten ortada bir yerdeyim. Şaka yaptım.
Hadi lan. Aga çok zor.
Aha ayak sesi geliyor.
Aha, sıcak soğuk gibi mi yapacağız?
Şaka yaptım, ayak sesi <laughs> gelmiyor.
Oğlum ben ne ara son yere geldim lan?
Şu an soğuk da soğuk ama şu an bir şey yani olunmuyor, yok ya.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Hı. 4 dakikamız kaldı. Hatta biraz dolaşayım.
Dolaşma kesin.
Hı.
Oğlum git gitmiyor, ne kadar şey yapmışız yine. Aha. Şuradan bir yerden ses geldi. Yakup.
Ah be.
Dolaşmasan hiç bulamayacaktım.
Tamam şimdi sıra Oğuzhan'da arkadaşlar. Ya ben de yani.
Bekle Yakup sen. Oğlum hiçbir yeri göremiyorum sen öyle bir yere yap.
Sese bak.
Aynen ben yaptım öyle.
Hı.
Bir saniye WhatsApp'tan biri gelmiş.
Şimdi sen saklanmaya git.
Aynen. Aynen. Hey.
Ay.
Vurma lan.
Tamam şimdi ben
Sen gir içeri.
Hı hı.
Çok zor oğlum ya.
Sen böyle koku bombası falan koymuşsun da ben onları kullanayım mı?
Yok onları kullanma. Onlar şey.
Ama bir tane hakkı, bir tane var zaten. Bir tane var.
Daha çok geliyor da.
Ben bir tane aldım hepsinden.
Tamam bir tane hakkın olsun.
Tamam. Bir tane şok dalgası, bir tane zehir, bir tane dans.
Şok dalgası almana gerek yok.
Yok ben üşeniyorum bu gitmeye.
Sen hemen hazır olunca söyle.
Ben hazırım.
Tamam, başlattım. Hadi bakalım. Şöyle bir tarayayım etrafı.
Tarama bu. Aa, bu kırılıyor. Ben bu kırmayı kapattım.
Aynen.
Allah Allah.
Şuraya bir dans bombası.
Köyünden geçtim.
Mermim bitti.
Nasıl yani? Oğlum ben almadım lan.
Yok. Yolumu kaybettim. <laughs>
Yakup.
Hı.
Şey yapmamız yok mu lan?
Ha.
Bu videoyu senin videodan 8 like gelirse yeni bir seriye başlamamız yok mu?
Hı hı. Yok.
Neden?
Hayır, var var.
Tamam. 8 like gelirse arkadaşlar yeni bir oyuna başlıyoruz.
Ya onu bitirse yok. Çünkü var ya, ben mermi yerini bulamıyorum.
Ciddi misin?
Hı. Köşelerden şu bakayım. Şu an durdurdum. Çünkü bulamıyorum da yeri.
Ya buraya gelsene. Aslan arkana bak, arkana bak. Ne yapıyorsun lan? Selamünaleyküm abi.
Mermiler nerede oluyor acaba? <laughs> Ana sesi.
Aynen öyle yaptım. Böyle iki de böyle sesler geliyordu. Hocam mermiler arkamızdadır.
Tamam, ben bir sürü bir sürü mermi alayım.
Bakayım doğru yer mi? Aynen. Ben kaçıyorum.
Tamam.
Yakup.
Hı.
Ben şimdi pusacağım, sana 8 like gelirse hangi seriye başlayacağımı söyleyeceğim WhatsApp'ta.
Tamam. Oy tamam.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor.
Tamam. 1029 mermim var.
Aynen. Daha dur lan, saklanmadım.
Ha tamam.
Hazırım.
Tamam. Başlattım.
Yazıyorum ben sana WhatsApp'tan. Pompalarla falan sıkıyorsun galiba.
Ses geliyor.
Yok senin şeyler ses geldi. Arkadaşlar şimdi bir şey yap.
He tamam.
Hadi bakalım.
Onun serisini mi şey yapayım?
Aynen beraber çekeriz.
Tamam.
Ve hesap neyse ya.
4 dakika 6 saniye.
Okey. Acaba nereden sesler geliyor?
Oğlum neredesin ya?
Bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum nerede olduğumu. Hadi karanlık hiçbir şey gözükmüyor. Sana şöyle söyleyeyim, silah sesleri yakından geliyor gibi. Orta uzaklıktan silah sesler geliyor.
Ha, soğuk sıcak yap sen. Şu an sıkıyorum.
Ben mikrofonumu kapatıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an Oğuzhan'ı arıyoruz ama hiçbir yerde yok. Şuraya hemen gidelim.
Az önce dibinden geçtim.
He he.
Evet. Şu an sesin uzaktan geliyor.
Doğru dibinden mi geçtim gerçekten?
Evet. Tam böyle dibindeydin hatta bak ne koyduğunu söylemeyeceğim.
Tamam.
Böyle atlıyordu, zıplıyordu falan.
Ha, merdiven.
Bulabilecek mi acaba dakika bitmeden?
2 dakika 5 saniye. Ama yok ki. Aha. Aha, öldürdüm lan.
Ya. Oğlum nereden öldürdün?
Ne bileyim, bir sıktım etrafa. <laughs> 54 54 36 falan.
Oha.
Sese bak.
Kulağım sağır oldu, yapma şunu.
Tamam.
İzleyicilerin de kulağı sağır oldu şu an.
Tamam, şimdi sen al silahları.
Aynen, sen saklan.
Tamam. O sen ha. Geç oraya, ben pusuyum.
Şuradan skarımızı alalım. Arkadaşlar Yakup canlı yayın açacak mı bugün?
Yok. <laughs>
Tamam. Arkadaşlar bir gün Yakup canlı yayın açtı, beraber saklambaç modu oynarız.
Aynen.
Hocam ben hazırım.
Tamam. Ben bir şey bekliyorum. Şey bekliyorum derken yani.
Oğlum bak.
Pusuyorum.
Pustun mu şu an?
Hayır hayır. Bekle, biraz köşelere gidiyor.
Oğlum bak
Tamam, bitti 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 bitti. Başlattım.
Tamam ben. Bir saniye daha dışarı çıkalım. Çıktım.
Tamam. Aga be. Ama biraz kolay saklandım ya.
Aynen, çok kolay saklanmışsın hatta.
Bir el daha hadi hadi.
Tamam. Bir kere daha saklan.
Tamam.
Git sen, ben silah alıyorum.
Hı hı. Tam hazırım.
Hı.
Hı hı. Bak bu sefer başlattım.
Başladım ben de. Sen bu koymuşsun.
Ama oralarda değilim. Allah, silah sesleri geliyor.
Neredesin?
<laughs> 4 dakika 30 saniye. Ben seni görüyorum.
Nasıl görüyorsun?
Şaka şaka güllüye.
Silah sesleri uzaktan mı geliyor, yakından mı?
Uzak. Allah, yanından geçti mermi. Ama oralarda değilim. Boş boş sıkma yani.
Sıkacağım. <laughs>
Tamam. Bir de değdiriyor musun?
Allah ne beleşlik.
Duvarlara sıkacağım.
Neredesin?
Bilmiyorum.
Kaç dakika kaldı?
3 dakika 28 saniye.
Silah sesi nasıl geliyor? Uzak yakın?
Yakın.
Ha?
Abi neredesin?
<laughs> Ama ben şu an koşuşturuyorum.
O dans bombası tutsan ne şey olur var ya.
Vallahi ne şey olur, güzel olur.
Oğlum git git gitmiyor. Yok ben sonsuzluğa giden şey yapmışız.
<laughs>
Kapışma yapıyor. Hareket etme lan hiç bulamıyorum.
Ama şu an hareket ediyorum bak. Yer falan değiştiriyor.
Ben değiştirme zaten her yer sisli. Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar şu an Oğuzhan bizi nah bulur. Beni burada bul. Sana 1000 TL.
Uzak yakın.
Uzak. Bayağı uzak hatta.
Nasıl ya?
<laughs> 2 dakika 13 saniye.
Lan her tarafı dolandım.
9. <laughs> Ben yer değiştiriyorum çünkü dakika başı. Allah sesler yakınlaştı. Şu an uzak. Ya.
Yay. Güzel bir kere daha atalım.
Sonra videomuz bitsin. O ses çok güzel işte. Gelin kaynana.
Bağırma. Şimdi sen ben mi tutacağım?
Hı hı.
Hemen kaçar.
Bugün belki canlı yayında da oynarız.
Aynen. Ben şu an nereye gittiğimi bilmiyorum.
Hazır olunca söyle.
Okey. Ya şöyle düşünmem ben seni kontrol. Hazırım.
Tamam başlattım. Geliyor, geldim. Şöyle bir sıkayım etrafa. Yer değiştirmek var.
Tamam.
Tamam bu koridorda yok. Şu an bak sıktığım ses sana yakın mı geliyor uzak mı?
Orta.
Hı.
Beni bulman çok zor. Hatta buradan bul. Benden sana 800 papel.
Kaç?
800.
Tamam.
Şaka yapıyorum oğlum lan 2-3 sezon sonra.
Ha tamam, o zaman olur. 2 sezon sonra okey. Hiç yıldız salmam, atarsın.
Ya işte öyle yaparsın. Bulman imkansız.
Benim base'e mi yoksa girdin?
Evliyim.
Yok ya, orada değilsindir.
Sen bir ara bakalım.
Ya yok, boşuna zaman mı kaybedeceğim?
Şu an sesin o kadar uzaktan geliyor ki. Geliyor ama o kadar uzaktan, çok uzaktan, çok. İşte anladın ya. Kaç dakikan kaldı?
3 dakika 4 saniye. 3 saniye 2.
Okey. Şu an mesela niye uçuyorsun?
Aa, sesimi duymuş. Buraya build yapılmış.
Ya.
220. Aa sen bu arada bu 8 papel demişti 2-3 sezon sonra. Okey.
Tamam. Kapa şeyi biliyor.
Yeah. Evet arkadaşlar, beleş 200 800 papel kaptık ama 2-3 sezon sonra. Bana 800 bir şey atacak. Bok atar. O yüzden hiç şey yapmasına da gerek yok.
Atacağım ama videosunu çekeceğim.
Tamam. Benim kodumla at. İnşallah o zaman kodum da olur. <laughs> Tamam işte bugünkü videomuz Evet, şu anlık sadecedir.
şu anda.
Öbür videolarımızda görüşürüz. Neredesin olsan?
Bye bye.
Dur, neredesin? 200'de koyuyu bitireyim. Puh.